Kendinden kaçarken ince bir çizgi üzerindesin. Yüreksizlerden uzaklaşırken darbelere gebesin. Ayak kaydıran isteklerin midir sana rehber? Bir avuç toprak kibirsizken insan her şeyi ister. Neye direnir de kendini yokuşlara itersin? Bahanelerin senindir, senin olan ne vardır dersin. Dünya dertlerin dert görüp tebessüm et. İçimde yanan huzursuzluk ateşidir bana işaret. Soğuk kışı yaşamak boşa geçen bir hayat. Hayat sen olmak istersen yazı kendine yaşat. Ne olduğunu bilmemek, ne olmadığını görmek. Herkesin unuttuğu yerde hatırlanmayı beklemek. Biliyor musun ki safları yaran, her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay. Gerçek kahraman odur ki önce kendini ve nefsini yener. Biliyor musun ki safları yaran, her şeyi yenen aslanla savaşmak kolay. Gerçek kahraman odur ki önce kendini ve nefsini yener. Perde perde sıyrılabilecek misin kendinden? Kalem ne kadar uğraşsa da anlatamazmış derdinden. Yağmur bile ağlar.